İslam yeniden kendi sistemini kurunca bütün bu cahiliye üzere yetişmiş olan Müslümanlara bir şey yapmaz önce. Uzun bir eğitimden geçirir. Belli bir zaman içerisinde onlara akaidi öğretir. İnsanı dinden çıkaran, çıkarmayan hususları da öğretir. Herkes için yepyeni, bembeyaz, tertemiz bir sayfa açar. Ve kendi efendim hakimiyetini iyice yerleştirdikten sonra eğer İslamiyet'e ters düşen durumlar olursa işte o zaman sorguya çeker ve ona kastını sorar. Kastı İslam'ı inkar etmek anlamında değilse bilmediğini öğretir, cahilliğini giderir. Ama inadına devam ediyorsa kendine düşen cezasını da verir. Halkı da önce bir eğitimden geçirir. Dolayısıyla şu anda deminden beri anlattığımız İslamiyet'e uzaklaşmış olan bu insanlara yani kafir oldular diyerek bir ceza vermek, onlara saldırmak, onları öldürmeye kalkışmak bizim yetkimiz de değil, bize düşmez de değerli kardeşlerim. Başta söyledim, sonunda bir kere daha tekrar söyleyelim, tekit edelim. Eğer bir ülkede İslam hukuku uygulanmıyorsa, ceza, İslam'ın ceza hukuku da uygulanmaz. Kimseye ceza verme yetkimiz yok bizim. O işi devlet yapar. Biz bireysel olarak öğretmeye çalışırız, nasihat ederiz efendim. Elimizden gelen yardımı dilimizde, kalemimizde, davetimizde, hitabetimizde bir şekilde yapmaya çalışırız. İkna etmeye çalışırız. İkna etmiyorsa Allah'a havale ederiz. Allah Celle Celaluhu imanımızı muhafaza buyursun. Müslümanların imanlarını muhafaza buyursun. Bizden kıyamete kalacak gelen neslimizi, zürriyetimizi, çocuklarımızı, torunlarımızı da Müslüman olarak elhamdülillah yaşatsın, imanlarını korusun. Neslimizden bir tane kafir çıkmasın inşallah. Amin.